Maç çıkışı taraftar röportajları yaptığımızda en ufak bir yenilgi, yani hatta yenilgi de iç sahada hiç olmadı ama bir beraberlikte abi anında bir OkanBuruk eleştirisi başlıyor.
Ha. Yani ben açıkçası çok bilinçli veryansınlar olduğunu düşünmüyorum. Okan istifa, Okan istifa. Yani niye Okan istifa arkadaş? Yani bu adam son üç sene takımı şampiyon yapmaya vesile olmuş diyeyim.
Abi şöyle deniyor.
Hani
Şu an Galatasaray'ın herhalde en yüksek bütçeli kadrosu ona verildi. Hiç kimseye verilmedi.
doğru.
Buna rağmen Avrupa'da başarı yok. Aslında eleştiri bu taraftarın.
Peki o zaman şöyle söyleyeyim. Sadece bütçe Galatasaray'ın artmıyor ki, bütün takımların artıyor. Real, yani Liverpool'un bütçesi bir milyar euro, onu ne yapacağız? O takım da yendi mesela Galatasaray. Yani futbol çok enteresan bir oyun Onur. Ben şeyi hatırlıyorum. Hatırlar mısınız? Hamza Hoca varken olacak olacak demişti böyle bir gençler maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Burak Yılmaz vuruyor vuruyor girmiyor. Vuruyor vuruyor girmiyor. Artık en son dedik lanet olsun. O maçı da zar zor kazanmıştı.
İşte abi kıyas yapılıyor Fatih Terim'le. Yani Fatih Terim çok daha farklı kadroyla, çok daha düşük bütçeyle, çok daha büyük başarılar aldı diye devamlı Fatih Terim'le kıyas yapılıyor.
Ya Fatih Terim'le o şimdi Fatih Terim Fatih Terim Galatasaray taraftarının gönlünde bir çok başka bir yerde. Onun klasmanı çok farklı. Yani e, çok tepki çeken bir teknik direktör olmasının yanında diğer kulüpler bakımından, ki bunu da anlayışla karşılarım. Çok da sempatik bir insan olduğunu düşünmüyorum. Hemşerim olmasına rağmen. Antipatik tavırları da vardır hocam. Bunu hani tepki çekmesini anlayışla karşılarım. Ama e, hocalık anlamında, motivasyon anlamında, e, hitabet anlamında çok başka bir yerde tabii ki. Okan daha oralara gelememiş olmalı ve çok daha erken bence de. Ben yaptıklarını hiçbir zaman Okan'ın az gör, Okan Hoca'nın diyeyim. Okan kim benim arkadaşım değil yani adamda saygısızlık yapmayalım. <laughs> Okan Hoca'nın yaptıklarını da e, az görmenin çok haksızlık olduğunu düşünüyorum.